Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. SamX kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Beklediğimiz gün geldi arkadaşlar. Yeni karakterimiz Kay sıfır oyuna geliyor arkadaşlar. Yeni görüntüler sızdırıldı arkadaşlar. Sizlerle bu görüntüler hakkında konuşacağız arkadaşlar. Haydi gelin videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk fotoğrafımız bu şekilde. İsmi Kay sıfır ve bizim tahmin ettiğimiz sekizinci ajan değil de on yedinci ajan olacak söyleniyor arkadaşlar. on yedinci ajanımız Kay sıfır ve öncü olacak arkadaşlar. Skye Sova bir için sınıfında olacak. Resmi de bu şekilde gösterilmiş, tam halini görebiliyoruz karakterimizin. Gayet iyi. Diğer fotoğrafımıza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer fotoğrafımız bu şekilde. Elinde bir bomba tutuyor. Kör bombası denebiliyor ve etrafındaki düşmanları yeteneklerini deaktif ediyor. Yani etkisiz hale getiriyor. O şekilde olabilir arkadaşlar. Killjoy'un robotu biliyorsunuz ki zaten. Diğer fotoğrafımız arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Ares'imiz var. Bu yeni gelecek savaş biletindeki böyle renk kamufle olmuş tarzda böyle iki renk karışımı yapmışlar. Yeni savaş biletimizdeki Ares'imiz. Diğer fotoğrafımız bu şekilde arkadaşlar. Bulldog'u gösteriyor ve Bulldog'daki gördüğünüz gibi morluklar var. Yeni savaş biletindeki renklerinin kostümünü gösteriyor arkadaşlar. Diğer bir görselimiz de şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ajanımız ulti kullanırken bu şekilde olacak. Yani iki elini birleştiriyor mu, bir şey mi hazırlıyor? Böyle ulti halindeki görseli bu şekilde olacak diye söyleniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Killjoy paralel evrene yollamıştı. Onunla ilgili bir şeyler olabilir. Diğer bir görselimiz arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi yeni savaş biletindeki bıçağımız pembeli bir şekilde gayet hoş duruyor. Yani beyazları beğenmez, bazıları beğenir, tercih meselesi. Bence gayet iyi orta bir kostüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Frenzy'miz burada arkadaşlar. Yeni savaş biletindeki Frenzy olabilir diye düşünüyoruz. Size de göstermiştim arkadaşlar. O kostümün Frenzy hali olabilir. Böyle sarılı kostümler hoş oluyor. Belki de Cypher'ın Ghost'u gibi olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ajanımızın elinde kılıç var. Yeni savaş biletinde gelecek kılıcımız ajanımızın elinde duruyor. Bunu göstermek istemişler bize. Kılıç istemeyenler vardı bayağı bir ama kılıç getiriyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni ajanımızın Yoru'yu piklediğini görüyoruz. Ve Yoru da kör olmuş. Öyle bir his vermişler arkadaşlar. Kör olduğunu be- belli ediyor. Yani bu da ilk başta söylediğim ajanımızın yeteneğine bir gönderme olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kay savaş alanında Killjoy canlı hayatta olmasına rağmen biliyorsunuz hayattayken robotları aktif oluyor. Yani böyle etkisiz hale gelmiyor. Killjoy hayattayken bile robotları aktif, yani etkisizleştirmiş hale gelmiş.
Burada da arkadaşlar Kay'ın yani biliyorsunuz ki deaktive ettiği, yani yetenekleri etkisiz hale bıraktığını anlamış oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni savaş biletimizdeki Vandal'ımızı görüyoruz. Şu anda pembeli böyle bir şekilde, gayet fena değil. Bu da oyundaki hali arkadaşlar, morlu. Görsellerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.